Ve geldik şimdi ekonomi haberlerine geçeceğiz. Ekonomi haberlerine geçtiğimizde de bir sendika, Kamu-Sen, geçmişi hatırlattı iktidara. Geçmişi hatırlattı derken hangi vaadini, hangi verdiği vaat ama hangi gerçekleştiremediği vaatti. Ek göstergeyi hatırlattı.
İki yıllık bir zaman dilimi geçti ama üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili herhangi bir düzenleme maalesef gerçekleşmedi. Hiç olmazsa şu dönemde görevi başında kamu çalışanlarımız ciddi bir hizmet vermekte. Özellikle sağlık çalışanları. Bu konu tekrar gündeme alınıp ek göstergeyle ilgili bir düzenleme olursa çok önemli bir motivasyon olacağı kanaatindeyiz.
Kamu-Sen üç bin altı yüz ek gösterge tartışmasını raftan indirdi. Ek gösterge sözü verilen dört meslek dalının koronavirüs sürecinde fedakar mesaisini de hatırlatarak.
Şimdi de aslında tam zamanı, yeridir. E, özellikle sağlık çalışanları çok ciddi bir hizmet veriyor. Emniyet mensupları sokağa çıkma yasağına riayet edilmesi için görev yapıyor. Mesela din görevlilerle öğretmenler de vefa gruplarında çalışıyor.
üç bin altı yüz ek gösterge meselesini söz verdiğimiz şekilde seçimden sonra ele alacağımız konulardan biri de budur.
yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinden önce de otuz bir Mart belediye seçimleri sürecinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan üç bin altı yüz ek gösterge sözü verdi. Polis, hemşire, din görevlisi ve öğretmenlerin ek göstergelerinin üç bin altı yüze çıkarılacağını söyledi. Ama ilk verilen sözün üzerinden iki yıl geçti. Kamu-Sen Başkanı Önder Kahveci üç bin altı yüz ek gösterge bekleyen meslek çalışanlarının salgına karşı mücadelesini de hatırlatarak tüm kamu personeli için düzenleme istedi.
üç bin altı yüz ek gösterge verilirse bayram öncesi bir motivasyon olur, salgının mücadele noktasında bir doping etkisi olur.
Hem maddi hem manevi bir etki yaratacak bayram hediyesi istedi Kamu-Sen. Çünkü ek gösterge hayata geçerse maaşlar artacak, emeklilik ikramiyeleri de.
Emekli olan arkadaşlarımız da yedi yüz liraya kadar ilave artışlar olacak. Aktif olarak çalışan kamu görevlilerinde yetmiş seksen lira, yüz lira gibi bir ilave artış olacak. Ama emekli ikramiyelerinde yirmi beş bin lira civarında bir artış olacak.
Bir müjde vermek istiyorum. Emeklilik ek göstergelerini üç bin altı yüze çıkaracağız.
Cumhurbaşkanı'nın müjde olarak duyurduğu ama henüz düzenlemesi yapılmayan üç bin altı yüz ek gösterge için son ve en yeni çağrı Kamu-Sen'den geldi.